Kızlar, bugünkü deneyimizde bunun içerisine mum koydum. İlk önce bunun erimesini sağlayacağız. Dikkat edin, bunun üzerine ben ısı veriyorum. Isındıkça mum eriyor. Yani bu bir hal değişimi. Eriyen mum katı halden sıvı hale geçiyor. Katı halden sıvı hale geçtikten sonra ben bunun buzun üzerine dökeceğim. Ve tekrar katı hale geçmesini, yani donmasını sağlayacağım. Dikkat edin, burada mum ısı alıyor. Dolayısıyla ısı alan maddeler hal değiştirmeye başlıyor. Bakın dikkat edin, mumun büyüklüğü gittikçe azalıyor. Bu eriyecek. Bu eriyecek. Eridikten sonra sıvı hale geçecek. Eridikten sonra bakın şu an gittikçe ısınıyor. Bu deneyi dışarıda yaptığımız için biraz soğuk, dolayısıyla biraz daha geç oluyor bu olay. Bekliyoruz. Evet, şu an mum erimeye başladı, sıvı hale geçiyor. Dikkat edin. Buzun erimesi, şey, mumun erimesiyle beraber mumun içerisinde hem katı olan mum hem de sıvı olan mum ikisi bir arada bulunuyor. Bu ısı geçişi ta ki tamamı eriyinceye kadar devam ediyor. Tamamı eriyinceye kadar bu olay, evet bakın baya baya erimeye başladı. Dışarıda olduğumuz için biraz daha geç oluyor bu olay. Çünkü dışarısı soğuk. Bakın dikkat edin, ağzından hava üflüyorum. Sıcak hava soğuk havayla karşılaştığında yoğuşmaya başlıyor. Siz de yapın.
Korona var.
Evet, yapmış olduğunuz bir yoğuşma. Evet, baya baya erimeye başladı mumumuz. Normalde mumun içerisine ip konuluyor. İp konulduktan sonra tekrar mum ne yapıyor? Yanabiliyor, çalışabiliyor. Bu erimiş. Eridikten sonra biz tekrar bunun içerisine ip koyarsak yine aynı şekilde bu işi görecektir.
Evet, mum baya baya eridi. Dikkat edin, mum ısısını nereden alıyor? İspirt ocağından alıyor. İspirt ocağı ne yapıyor? Buna ısı veriyor. Isı verdikçe mum o ısıyı alıyor ve hal değiştirmeye başlıyor. Dikkat edin, erime olayı hemen hemen bitmek üzere. Çok az bir şey kaldı. Bu içerisinde hem sıvı olan mum hem de katı olan mum bir arada bulunuyor. Bu mumun sıcaklığı erime sıcaklığındadır. Yani sıfır değildir. O sıfır derecede eriyen çünkü buzun kendisidir. Çok az bir şey kaldı. Bunu bitirelim. Evet, tamamı eridi. Şimdi ben bunu buzun üzerine döküyorum. Dikkat edin. Deney tüpünün kendisi bile soğuk olduğu için bu dökerken donuyor.
Hocam mı? Hızlı dönen bir şey mi?
Evet, mum çabuk eriyip çabuk donuyor. Bakın dikkat edin. Normalde bu ateşin üzerinde baya baya ısınıyor. Ama dışarısı soğuk olduğu için bakın deney tüpümü de bu sayede temizlemiş oluyorum. Yoksa o mumu bayağı çıkartamazdık. Hani bulaşık makinesini alsak bile çıkması çok çok zordur. Yani bunu erittik, katı hale geçirdik. Tekrar ben bunu eriterek tekrar sıvı hale geçmesini
Hocam sanki yağmur yağıyor gibi.
sağlıyorum. Tamam. Deneyimizde hal değiştirdi. Dur dur.